Bir inhirafın, zihni bir inhirafın ifadesi olarak verdiğimiz zatlara karşı minnet hissiyle meşbu olursa Kur'an-ı Kerim onu tadil ediyor. Ya eyyühellezîne âmenû lâ tubtilû sadakâtikum bil menni vel ezâ. Terleyerek kazandığınız, sahi ederek elde ettiğiniz ve sonra Allah yolu diye verdiğiniz o sadakaları minnetle, eza ile iptal etmeyiniz. Olmamış haline getirmeyiniz. Verdiğiniz şeyin baki kalmasını düşünüyor iseniz, verin ve unutun. Verin, sanki o zat size vermiş gibi ona bakıverin. İş gördürmeyin, başına kalkmayın, çalım satmayın, onun karşısında büyük görünmeyin, silini verin onun karşısından. Bu noktaya selefin fevkalade hassasiyetini şu misallerle bize intikal ettiriyorlar. Verecekleri zaman kesenin içine altını koyuyor. Muhtacın, miskinin geçeceği yola götürüyor, koyuyor. Üzerine de yazıyor. Bu sana helaldir, veriyorum ama ben silindim ortadan. Daha gördüğü zaman beşeri yönüyle ona karşı eziklik duymasın. Ve İslam temelinden bu meseleye getirdiği çareyi öyle getiriyor ki, çok defa devlet bu mevzuda araya giriyor, alıcıyla vericinin arasında vasıta oluyor ve fakir miskin alırken devletten alıyor. Herhangi bir şahsa karşı minnet ve şükran hissi duymuyor. Belki kim vermişse gıyaben ona dua ediyor. Devlet bu işin aks ve itasında aracı vazifesini görüyor. Zenginden alıyor, fakire veriyor. Bu karşı tarafı minnet hissi içinde bırakmamanın ifadesi.